Paranızı kısa vadeli borçlanma araçlarında değerlendirin, dilediğiniz zaman nakde çevirin. Ak Portföy ikinci Kısa Vadeli Borçlanma Araçları Fonu, tasarruf sahiplerine yüksek likiditeyle varlıklarını kısa vadeli, sabit getirili yatırım enstrümanlarında değerlendirme imkanı sağlar. BRR fonuyla kısa vadeli kamu ve özel sektör tahvillerine yatırım yapmış olursunuz. Böylece riskinizi sınırlayarak kısa vadede getiri sağlarken yatırımlarınızı dilediğiniz zaman paraya çevirebilirsiniz. Üstelik Türkiye'deki tüm bankalardan. Detaylar için akportföy.com.tr'yi ziyaret edin. Yatırımın geleceği, geleceğin yatırımı Ak Portföy.